Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ashlynn bebeğimi tanıtacağım. En önce ayakkabılarından başlamak istiyorum. Ayakkabıları canlı. Canlı olarak ben bu ayakkabılarını çok beğendim. Arkasında toplu şeyler var. Böyle döndüreyim. Gördüğünüz gibi. Böyle çiçekli desenler var. Burada da böyle sarmaşıklı, çok güzel. Böyle elbise desenleri var. Ashley'nin yüzüğü yok galiba. Evet, yüzüğü yok. Ashlynn böyle çıktı. Bilekliği var ve hiç terlemiyor sanırım. Çünkü e, hani bunlar var ya, bunlar aslında yukarı çekilebiliyor ve bunlardan soğukluk geliyor kendisine. Böyle bir desen var. Burada kuşlar kafesine giriyor. Çok hoşuma gitti. Taçları var. Buradan böyle iki yana örülmüş bir şey. Bunlar böyle ne desem ayakkabılı ayak ayak ay diyemedim. Ayakkabılık ayakkabılık takısı galiba. Ayakkabılık takısı, evet. Gördüğünüz gibi. Böyle ruju var böyle gördüğünüz. Böyle. Böyle ayakkabılar var. Ruju açık şey, gözleri şey. Arkadaşlar böyle salık ve eşini böyle topuz yapmış. Tabii ki ben yapmadım. Böyle böyle iki yanlı ve böyle tacı var. Bizi sevdiğin, bizi sevdiğiniz, bizi seversiniz. Çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bizi, bizi severseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.